Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Oracle VirtualBox üzerinden nasıl Windows on sanal makinesini kurabileceğinizi anlatacağım. Bildiğiniz üzere önceki videoda VMware'i kullanarak nasıl kurabileceğinizi anlatmıştım. Şimdi ise e, VirtualBox'la nasıl kurabileceğinizi anlatacağım. E, Google Chrome'a gireceğiz ilk önce. Buraya VirtualBox yazalım. İlk baştaki siteye girelim ve buradan Download'a basın. Ee, buradan kendi hmm, nasıl desem kendi işletim sisteminize göre olanı seçeceksiniz. Benimki Windows olduğu için Windows seçiyorum. Burada iniyor. Bu bir kurulum dosyasıdır. C'ye basılır. Next'e basarak kurabilirsiniz. Yani hepsini Next'e basarak kuruluyor. Kurduktan sonra ise VirtualBox gördüğünüz gibi buraya geliyor. Windows on bende var fakat bunu kullanmayacağım. Hatta bunu kaldıralım. Ee, şimdi ise Windows onun I S O dosyasını indirmemiz gerekecek. Bunun için Windows on indir yazarsak internete, Microsoft'un resmi sitesinden indirebiliriz. Ee, bu ikinciyi indireceğiz. Bu şey yapar arkadaşlar. Windows ona günceller bilgisayarınızı. Biz bunun işimiz var bizim. Bende zaten var. Şuradan açalım hatta direkt. Burada birkaç şey hazırlıyoruz. Buradan kabul edeceğiz arkadaşlar bu sözleşmeyi. Ee, buradan bu bilgisayarı yükselt diye başka bir bilgisayar için yükleme medyasını seçeceğiz. Ve ileri basacağız. Burada bu bilgisayar için önerilenleri kendisi veriyor. Siz bu tiki kaldırarak istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz bunları. Ben kaldırmayacağım. İleriye basıp U S B flash sürücü bir U S B'ye yükler I S O dosyasını ve e, bu başka bir bilgisayara Windows on kurmak içindir U S B takarak. Bu bizim işimiz I S O dosyasında. Buna basıp ileriye basıp indireceksiniz arkadaşlar. Bende olduğu için uzun süre beklemek istemiyorum. Şu şekilde kapatalım burayı.
Ardından e, Oracle VirtualBox'u açıyoruz. Buradan yeniye basıyoruz ve V M adını, yani sanal makinemizin adını istediğinizi veriyoruz. Ben Windows on verdim. X altmış dört yazalım şöyle. I S O kalıbı dediği indirdiğiniz I S O dosyası. Bunu oka basıp diğere seçeceksiniz ve nereye indirdiyseniz seçeceksiniz. Ben de burada. Hmm, ardından devama basacak. Pardon, buradan ee, şey yani kullanıcı adını değiştireceksiniz bilgisayarın. Hani açıldığında nokta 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 hoş geldiniz yazıyor ya, yükleniyor böyle. Bu orada yazan isim mesela Merter olsun burası. Parola hmm, dört tane sıfır koyalım. Burada ismini değiştir diyor. Hatta şunu Windows on yazalım. Türkçe yazalım. Sanırım Türkçe karakterleri kabul etmiyor. Direkt sadece Windows yazalım veya. Bitire basalım. Ve şu anda makineyi kurmaya geçeceğiz. Şu şekilde yapalım. V M otomatik olarak çalıştırılıyor zaten yazdığı gibi. Şuraya geldi. Bunu tam ekran yapalım. Burada hmm, bir bir daha göster. Bekleyeceğiz. Veya rastgele bir tuşa basacağız ve kurulum başladı. Windows kurulum ekranı direkt geldi. Ve Windows'un yeniden başlatılması gerekiyor diyor. Şöyle yeniden başlata basalım. Ve şimdi kurulum ekranı geliyor.
Ve şu anda bir daha restart oluyor sanırım. Aynen öyle. Şimdi hmm, ayarları falan soracak bize. Aynen bu şekilde kurulum ayarlarını belirleyeceğiz sanırım. Ah, kurulum sormadı bu sefer sanırım. Niyeyse direkt açıldı. Merhaba. Tamamdır. Ve bitti şu anda. Windows'umuz geldi. Ee, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Windows onu VirtualBox'ta kurduk bu sefer de. Bir sonraki videoda ise bu VirtualBox'tan kurduğumuz Windows'taki Sistem otuz ikiyi sileceğiz. Bakalım ne olacak. Hepinize çok iyi bakın. Hepinize çok iyi bakın ne ya. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.